Programımıza hoş geldiniz. Çocuklar hepimizin en kıymetli cevherleri aslında. Hayatımızın meyveleri, ta hadisteki tabirle gönüllerimizin meyveleridir. Çocuklarımızın dünyasına sokmamız gereken aslında çok kıymetli, daha değerli kişiler var. Bunlar Allah'ın dostlarıdır. Her devirde Allah'ın dostluğu makamına çıkmış kişiler bulunur. Peygamberlerin bulunduğu dönemlerde peygamberlerin bizzat kendileridir. Peygamberler sonrası dönemde de bulundukları dönem itibariyle toplum tarafından tanınacak derecede sivrilen, bu manada maneviyatta yol almış büyük kişiler bulunuyor. Aslında evlatlarımıza yapacağımız en büyük iyiliklerden bir tanesi onları bulunduğumuz dönemin büyük Allah dostlarıyla görüştürmek, onların hayır dualarını almasını sağlamaktır. Çünkü o çocuğun dünyasında o Allah dostu bir kandil gibi ömür boyu kalacak, unutulmayacak bir sima olarak nakşedilecek. Çocukluk döneminde hafıza yazılan şeyler, görüntüler, sesler, taşa yazılan yazılar gibidir diye bütün ilim erbabı bunu kabul ediyor. Canlı misaller verirsek, Peygamber Efendimiz kendi döneminde zaman zaman Müslümanların evlerini ziyaret ediyor. Devlet başkanı olarak, din büyüğü olarak ziyaret ediyor. Tabii evlerde çocuklar var, küçükler var, bunların içinde yaşı küçük olanlar var. Onlarla da bir şekilde temasa geçmek, onların dünyasında bir şeyler uyandırmaya çalışıyor Efendimiz. Bunlardan bir tanesi Mahmud bin Rabi radıyallahu anh. Şöyle söylüyor kendisi. Ben o zamanlar 5 yaşındaydım diyor. Resulullah'ın diyor evimizdeki kuyudan yüzüme su püskürttüğünü hiç unutamıyorum diyor. Efendimiz bir rivayette de kuyudaki kovadan suyu püskürtmüş yüzüne. Yani onunla şakalaşmış. Yani o 5 yaşındaki çocuğun dünyasında bu unutulmayacak bir hatıra olarak kalmış ve yıllar geçmesine rağmen Hazreti Mahmud radıyallahu anh Resulullah'ın diyor o benimle yaptığı diyor şakalaşmayı, benim diyor yüzüme su püskürtülmesini diyor asla unutamadığım bir manzara olarak diyor, hatırlıyorum diye söylüyor. <clears throat> Bu durumda gösterir ki aslında yani onun hafızasında Efendimizin bu şekilde nakşolmasından dolayı İslam alimleri onu sahabeler olarak arasında saymışlar. Bu manada gösterir ki Hazreti Peygamber gittiği yerlerdeki çoluk çocukla diyaloğa giriyor. Onlara sohbet ediyor, onlara şakalaşıyor. Mesela amcası Hazreti Abbas'ın boy boy çocukları varmış. İşte Kusem, Ubeydullah, Fadıl isminde ve daha da fazla. Onları bir sıraya dizdiğini ve sonra ödüllü şekilde kendisine doğru koşmalarını istiyor.
İlk gelene diyor ödül vereceğim diye söylüyor. Bu manada o çocukların dünyasından bakıldığında aslında bu ödüllü manzara veya da en azından Allah Resulü'nün onlara bu şekilde diyalog haline girmesi, onlara muhatap olması çok önemli bir hakikat. Çünkü çocuk aslında çoğu çocukta gördüğümüz üzere kendisini bir yetişkin gibi değer verilmesini istiyor. Bu manada onun muhatap alınması onların çok hoşuna gidiyor bu şekilde bakıldığında. <clears throat> Kendi bize şahit olduğum bir olay. 2002 yılında Kayseri'de çalışırken 30 Ağustos o zaman Cuma gününe denk gelmişti. Arkadaşımla beraber ben Yeşilhisar ilçesinde çalışıyordum. Arkadaşımla beraber Develi'de bulunan Ahmet İslamoğlu Hoca Efendi Hazretleri'ne gittik. Ki o da bulunduğumuz dönemin Nakşibendi Allah dostlarından bir tanesidir. Ziyaret esnasında Cuma namazından sonra yani vaazını dinledik. Birebir görüştükten sonra orada bir şey dikkatimi çekti. Onun ziyaretine gelenler arasında küçük bir çocuk vardı. Çocuğun adı İhsan'dı. Ona dedi ki senin adın ne dedi? İhsan dedi. O bu sözü tasavvuftaki ihsan makamı olarak, hadisteki ihsan makamı olarak algılayıp bunun bir işaret olarak okuyarak şöyle dedi. İnşallah dedi Allah evliyalardan olursun dedi. Dua etti ona. Ve dedi senin adın dedi Muhsin olsun dedi. Çünkü ihsan kelimesi aslında bir sıfattır, bir fiildir. Doğrudan bir kişiye sıfat veya fiil ismi takmak ona ağır bir yük yüklemek anlamına gelir. Onu bir isim haline getirmek çok daha sağlıklı bir isimlendirmedir. Muhsin, ihsan edici, ihsan makamını taşıyan anlamına gelir. Yani bir kişiye ilim ismini koymakla o kişiyi ilim ilim diye çağırmak aslında onu ilimleştirmek gibi çok ağır bir yük altına sokmak anlamına gelir. Fakat kişiye alim ismi verilirse veya da Abdülalim ismi verilirse mesela bu çok güzel bir isimlendirmedir. Bu noktada da aslında isimlendirmede de bir usulün ve üslubun olması yönünde bir işarette de bulundu. Yani o çocuğun dünyasından bakıldığında yani bir Allah dostunun duasını aldı ve evliya olsun olasın diye duasını aldı bu manada bakıldığında. Ve ben kendi adıma da orada ziyaret yaptığımda o bana mesela bir konuda dua etti ve onun duasının makbul olduğunu kendi hayatımda görüyorum. Yani Allah dostunun da o çocuk hakkında ki masumdur ki ben günahkar bir kişi olarak onunla görüşmüştüm o zaman. Oysa masum olarak görüştü. Büyük ihtimalle yani %90 ihtimalle diyelim onun o duası onun hakkında makbul olmuştur. İnşallah ileriki bir zamanda Muhsin isimli bir evliya duyarsak o kişi olduğunu oradan anlayabiliriz. Bu manada bakıldığında aslında hem yetişkinlerin hem gençlerin bulundukları dönemde Allah Resulü'nün varisçisi, mirasçısı konumunda olup onun sünnetine harfiyen uyan kişileri ziyaret etmesi ve onların dualarını almaları kendi hakkında Kur'an-ı Kerim'deki Münafıkun suresinde bildirilen aslında bir tavsiye edilen hadisedir.
Efendimiz dönemindekiler, sahabeler bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edip onun risalet duasını aldılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra ki bu manada o suredeki ayetin bir nüktesi mahiyetinde olarak Efendimizin risalet hizmetinin gölgesi mahiyetinde dine hizmet eden, insanların irşadı için çalışan, kalplerinin ıslahı için çalışan, nefislerinin tezkiyesi için çalışan kişilerin de ziyaret edilmesi, onların dualarının alınması, kendimiz hakkında istiğfar dualarını almak aslında ayetin tavsiye ettiği bir dua tarzıdır, bir uygulamadır. Ki Münafıkun suresi şöyle söylüyor, senin diyor istiğfar duandan, yani gelin Allah ve Resulü, Allah Resulü sizin için istiğfar etsin dediği zaman diyor, münafıkların diyor kibirlenerek sırtlarını döndüklerini görürsün diye söylüyor. Bu anda bakıldığında her dönemde olduğu gibi bu dönemde de bulunan Allah dostlarının dualarını kendimiz için, evlatlarımız için almak, onların bizim için istiğfar duasını almak bizim için en güzel kazançlardan bir tanesidir. Akla şu geliyor, neden bizim kendi istiğfarımız yeterli değil mi? Evet, kendi istiğfarın yeterli olsaydı tevbe ettiğin günaha tekrar tekrar girmezdin. Fakat onlar senin için bir defa istiğfar edip dua ettiklerinde onların duasının makbuliyetiyle hayatının tamamen rotası dahi değişebiliyor. Ben kendi hayatımda biliyorum. Allah kendisinden razı olsun. Allah Ahmet İslamoğlu Hoca Efendi Hazretleri gibi dine hizmet eden, ihlasla hizmet eden kişilerin sayılarını ziyade eylesin. Kıyamete kadar onları yaşattırsın, onları çoğaltsın. Ümmeti Muhammed'in onlar gibi Allah için yaşayan, Allah'ı seven ve sevdiren takvalı kullara ihtiyacı var. El Fatiha.